Sevgili dostlar merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar. yirmi üç Mayıs Cumartesi bugün Arife. Ee, biliyorsunuz Türkiye'de sokağa çıkma yasağı uygulandı. seksen bir vilayette sokağa çıkma yasağı demiyorlar da ne diyorlar? Sokağa çıkma kıstırması mı? Yok. <laughs> Kıs-, kısıtlaması. Herkes gibi biz de köye kaçtık. İnsanlar e, yolunu bulmuşlar. Sosyal medyada gördüm, herkes köyünden videolar, fotoğraflar çekmişler. Çok güzel. Ne yapsın insanlar yani? Evde durup ne yapacaktık? Çıktık geldik köye, bir de fide aldık. Domates fidesi, biber fidesi, onları ektik. Bu arada hangi köy derseniz Yeşilçat köyündeyiz. Hanımköy. Adama sormuşlar. Kardeş sen hangi köylüsün? Demiş. Abi daha evlenmedim. Ben de evlendiğimden beri hep Yeşilçat'tayım. Hiç Gülüce'ye işte gidiyoruz işte ama öylesine gidiyoruz. <laughs> Evet. Ee, bu kısıtlama nedeniyle işte bayramda insanların birbirini ziyaretini engellemek, e, sosyal mesafeyi korumak adına yapılan bir uygulama. Güzel de oldu yani. Herkes köyüne, arazisine gitti. Gerçekten e, şu var. Kusura bakmayın, önüme bakmak zorundayım. Çakır çukur bir <laughs> kuyunun, çukurun birine düşersek ayvayı yeriz. Ee, insanlar ağır ağır gerçekten de köyüne geri dönüyor. Ee, akşam haberlerde izledim. İşte insanlar e, memleketlerine dönüyor ya, altmış beş yaş üzeri insanlar memleketlerine dönüyorlar. Muhabir soruyor, amca geri dönecek misiniz? Diyor, yok bacım daha ne döneyim. <laughs> İnsanlar da böyle bir köye dönüş, e, memlekete dönüş başladı bu korona ile birlikte. E, şahit olduğumuz örnekler var. Ev alanlar var. İşte atadan babadan kalan evlerini yenileyenler var. Gördüğüm, şahit olduğum insanlar var. Güzel. İşte e, organik tarımla uğraşanlar var. Biz de kendi çapımızda hani işin ticaretini yapmıyoruz da domatesimizi, biberimizi, salatamızı ekiyoruz. Güzel de oluyor gerçekten, tavsiye ederim.
Yani Erzincan'da hani köyü olmayan insan sayısı e, yok denecek kadar az. Hatta böyle birisiyle tanıştığın zaman nerelisin, Erzincanlıyım, hangi köyden diye sorduklarında köyüm yok deyince şaşırıyorsun ya, köysüz Erzincanlı mı olur? Tabii çok e, eski böyle yerlisi olan merkezden e, insanlar var, tanıdığım insanlar var. Mesela onların köyü de neresi biliyor musunuz? Vaver. İşte Ordu Caddesi'nin üst kısımları veya işte aşağı çarşı tarafları falan. E, eski isimleri var, şu an hatırlayamıyorum. Güzel. E, köye dönüş güzel gerçekten ama işte keşke hani ekonomik anlamda da insanlar rahat olsa. Yani çoğu insan tabii ki çalışmak için ekonomik nedenlerle memleketlerini terk etmiş gitmişler yurt dışına, işte diğer büyük şehirlere. Ekonomik anlamda bir rahatlıklar olsa inanın hepsi gelir. Şehrimizde göç vermez. Güzel de olur yani. Geri dönüş yapanlar var, onları da görüyorum. Şimdi az önce dedim ya size, önüme bakarak yürüyorum. Biraz e, otlar uzun, çukurlu yerler de var. Şimdi bu fıkra, bir fıkra anlatacağım. Bu fıkrayı belki bazılarınız farklı kişiler adına dinlemişsinizdir. Yani fıkraları değiştirip değiştirip anlatıyorlar. Şimdi Erzurumlu İsa isminde biri çok içki içiyormuş. İçki içiyormuş. Erzurumlar kızacak. Radyoda anlattığımda kızıyorlardı. Bir inşaatın da bekçisiymiş. Gece inşaat sahasında dolaşırken tabi biraz da alkol almış. Gidiyor bir kireç kuyusuna düşüyor. Bağırıyor. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Diye bağırıyor. O esnada bir arkadaşı duyuyor bunun sesini. Geliyor, bakıyor ki İsa kuyuya düşmüş. Arkadaşın aklına bir, bir şey geliyor. Diyor ki ulan diyor İsa diyor seni buradan çıkarırım ama bana söz ver. Bir daha ağzına içki vurmayacağına söz ver. Yemin et, seni buradan çıkarayım. İsa düşünüyor düşünüyor. <laughs> Başka kimse yok mu? Başka kimse yok mu? <laughs> Diye böyle söz veremiyor adam, helal olsun. Durum böyle işte, bir köye geldik, yeşilliğin içerisindeyiz. Herkes köyünden resimler, videolar paylaşıyordu. Ben de kıskandım. Ben de çekeyim dedim şöyle. Elma ağacı bunlar. Ee, burada pek çok elma ağacı var. Zaten komşu köyün ismi de Elma Köy. Köyün adını koymuşlar, Elma Köy. Yeşilçat köyündeyim. Ee, eski ismi Germili. Yani on iki, on üç, on dört kilometre mesafede. Aa, ne gördüm? Çağla var. Siz inşallah görebilirsiniz. Gördünüz değil mi?
Güzel. Erzincan'ın her yeri böyle yani. Memleket güzel abi, ne yapalım maşallah. Durum böyle. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı, güzel yarınlarımız olsun. İnşallah bu korona, morona, bu tarz hastalıklardan, virüslerden bir daha karşılaşmaz insanoğlu. Yani hiç ayrım yapmıyorum. Hani sadece şu kesimi korusun bu <laughs> bana saçma geliyor da bütün insanlığı korusun abi ya. Yani evet böyle. Başka çok aşırı bir rüzgar vardı. Yağmur hafif düştü ama rüzgar engelledi. Bizim de şansımıza ya bayram olunca ya kar yağıyor ya yağmur yağıyor. Şimdi şuradan bir görüntü göstereceğim. Ee, Erzincan Üniversitesi ile e, karşı karşıyayız gibi, öyle söyleyeyim. Karşıda Erzincan Üniversitesi gözüküyor. Kamerayı ters çevireceğim. Orayı size göstereceğim. Sonra size veda edeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.